Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin bi hurmeti seyyidil murselin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Festaqim kema umirte ve men tabe ma'ake ve la tedgav innehu bima ta'melune basir. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Öyle ise emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Beraberinde ki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Şüphesiz o yaptıklarınızı hakkıyla görür. Yüce Rabbimiz emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyurarak doğruluğun ne kadar önemli olduğuna dikkatlerimizi çekmektedir. İslam dininin özünü oluşturan doğruluk, insanın içiyle dışının, özü ile sözünün bir olması, söyledikleriyle yaptıklarının, söz ile fiilinin birbirine uyması demektir. Bunun zıttı ise yalancılıktır. Yalancılık ise dinimizde yasaklanmış, İslam ahlakıyla bağdaşmayan çok çirkin bir davranıştır. Hayatı boyunca doğruluktan ayrılmayan, düşmanlarının bile emin, güvenilir dediği yüce Peygamberimiz bu ayet nedeniyle dosdoğru olamazsam düşüncesiyle ihtiyarladığını, saçlarının ağardığını belirtmiştir. Şu halde bizim ne kadar daha fazla dikkatli olmamız gerektiğini bir düşünelim. Düşünelim de kendimize çeki düzen verelim. Acaba biz bu emir karşısında gereken titizliği gösterebiliyor muyuz? Çevremizdeki insanlara, komşularımıza, arkadaşlarımıza bizim hakkımızda bu insan nasıldır, doğru, dürüst ve güvenilir birisi midir diye sorsalar acaba bizim hakkımızda ne derlerdi? Bu insan doğru, dürüst biridir mi derlerdi, yoksa yalancı biridir mi derlerdi? Her işimizde doğru olmalıyız ki toplumda bizim hakkımızda güzellikle şehadette bulunsun. Biz doğru olmalıyız ama bununla beraber yakınlarımıza ve çevremizdeki insanlara örnek olarak onların da doğru birer insan olmasını sağlamalıyız.
Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi doğruluktan ayrılmadığı gibi kendisinden nasihat isteyen ashabına da bu konuda tavsiyelerde bulunmuştur. Bu konuya ışık tutan bir rivayet şöyledir. Ebu Amr veya Ebu Amre Süfyan İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulallah, bana İslam'ı öyle tanıt ki onu bir daha senden başkasına sormaya ihtiyaç hissetmeyeyim dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol buyurdu. Hadis-i şerifte dikkati çeken en önemli nokta İslamiyet'in iki ana bölümüne işaret edilmesidir. Bu bölümlerden biri Allah'a iman, diğeri de doğruluk, dürüstlüktür. Bu iki ana nokta gerçekleştirildiği takdirde diğer yanlışlıklardan da korunmak mümkün olacaktır. Aksi takdirde yalan bundan kurtulmak için ikinci bir yalanı doğuracak. Bu da kin ve düşmanlığın yaygınlaşmasına sebep olacaktır. Doğruluk ve dürüstlüğün olmadığı bir evde veya toplumda huzurdan ve karşılıklı güvenden bahsetmek mümkün müdür? Kimsenin kimseye güvenmediği, herkesin birbirine şüpheyle baktığı böyle bir aile veya toplum dağılmaya ve yıkılmaya mahkumdur. Konuyla ilgili olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurtuluşun reçetesini vererek şöyle buyurmaktadır. Daima doğruluğu araştırın. Tehlikeyi doğrulukta görseniz de doğruluktan ayrılmayınız. Zira kurtuluş ancak ondadır. Peygamberde bulunması gerekli sıfatlardan birisi, hatta birincisi doğruluk, dürüstlüktür. Peygamberimizin İslamiyet'e davet ettiğini duyanlar ilk önce onun doğru, dürüst olup olmadığını sormuşlardır. Peygamberimizin dürüst olduğunu, şimdiye kadar hiç kimseyi aldatmadığını ve yalan konuşmadığını öğrenenler şu değerlendirmeyi yapmışlardır. İnsanlara karşı dürüst olan bir kimse Allah'a karşı niçin dürüst olmasın? Hazreti Peygamber'in terbiyesinden geçmiş olan ashabı da asla doğruluktan ayrılmazlar. Şayet onlardan biri doğruluktan ayrılacak olsalar bu kimse kendini düzeltinceye kadar toplantılarında yer vermezler ve onlara iltifat etmezlerdi.
Şöyle bir düşünelim. Acaba çevremizde kaç kişi konuştuğumuzda, ticari ilişkilerimizde ve söz verdiğimizde sözümüzü tutacağımız konusunda bize tam olarak güvenmektedir? Yahut biz karşımızdaki insanlara bu konularda ne kadar güvenmekteyiz? Eğer bugün kimse kimseye güvenmiyor diyorsak, işte bunun sebebi Rabbimizin dosdoğru ol emrini hakkıyla yerine getirme işimizdendir. Yalandan uzak durmak ve doğruluk üzere bulunmak hepimizin en başta gelen dini ve ahlaki görevlerimizdendir. Doğruluk, şeref, izzet, yücelik, yalancılık ise zillettir. Yapmayacağımız şeyleri söylememizin doğru olmayıp büyük günah olduğunu, Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Kebura maqtan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir belirten Allah Celle Celaluhu sosyal ilişkilerin sağlıklı bir zeminde devam edebilmesi için doğruluk ilkesine vurgu yaparak şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenuttekullaha ve kulu kavlen sedida yuslih lekum a'malekum ve yaghfir lekum zunubekum ve men yud'illaha ve rasulehu fekad fâze fevzen azîmâ. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse muhakkak büyük bir başarıya ulaşmıştır. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tahzenû ve ebşirû bil cennetilletî kuntum tu'adûn. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da doğrulukta devam edenlere gelince onların üzerine melekler iner ve derler ki korkmayın, üzülmeyin, size vaat edilen cennetle sevinin. Bu ayet-i kerimelerde söz söylerken ve iş yaparken doğru ve dürüst olmamız emredilmiş, böyle olduğumuz takdirde işlerimizin düzeleceği ve günahlarımızın bağışlanacağı, sonuçta da bize vaat edilen cennete ulaşacağımız belirtilmiştir.
Hepimiz hayatımızı doğruluktan ayrılmadan devam ettirelim. Önce aile fertlerimiz olmak üzere diğer Müslüman kardeşlerimizin de doğru ve dürüst olmaları için dini sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret edelim. Rabbim bizleri doğruluktan, dürüstlükten ayırmasın. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.